Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Güncel bilgiler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk iki videomuzu çekmiştik. Bu üçüncü videomuz olacak. E, ilk iki videoyu oynatma listesinden ne yapabilirsiniz? E, bulabilirsiniz ve oradan izleyebilirsiniz. Resimli, görselli güncel bilgilerimiz de kaldığı yerden devam edecek. İlk videoyu da yine oynatma listesinden bulabilirsiniz değerli dostlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen üçüncü videomuzun ilk sorusuyla başlayalım. Aşağıdaki ülkelerin hangisinin Karadeniz'e kıyısı bulunmamaktır, bulunmamaktadır sorusunu yönelttik. Değerli arkadaşlarım, şöyle bir kabaca Türkiye haritası çizersek, e, baktığımız zaman Karadeniz nerede? Karadeniz burada değerli arkadaşlarım. Üst tarafta ne var? Rusya var. Rusya. Hemen e, güneyinde kim var? Türkiye var değerli arkadaşlarım. E, Karadeniz'in e, batısında ne var? Bulgaristan var. Türkiye'yi söyledik. Rusya'yı söyledik. Karadeniz'in değerli arkadaşlarım e, güneydoğusunda kim var? Gürcistan var. Ancak değerli arkadaşlarım Yunanistan bu civarda olduğu için, yani Ege civarında Yunanistan, o yüzden Karadeniz'e kıyısı yoktur. Cevabımız burada E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde coğrafi işaret verilen Hayrabolu tatlısı aşağıdaki illerimizden hangisine aittir? Değerli arkadaşlar, Hayrabolu tatlısı Tekirdağ, Tekirdağ'a ait bir tatlıdır. Burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Halk arasında Kırmızı Periler Diyarı olarak adlandırılan Narman Peri Bacaları hangi ilimizde yer almaktadır sorusunu yönelttik. Burada cevabımız ne olacak? B şıkkı Erzurum olacak. Narman Peri Bacaları Erzurum'da yer almaktadır. Normal peri bacaları nerede yer alıyordu? Nevşehir'de yer alıyordu. Narman Peri Bacaları kırmızı renkte bir e, peri bacasıdır değerli arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Dünyada kıyı uzunluklarına göre en çok deniz sınırı bulunan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, dünyada kıyı uzunluklarına göre en çok deniz sınırı bulunan ülke kimdir? Kanada'dır. Burada cevabımız Kanada olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan Gladyatörler şehri olarak da adlandırılan Stratonikeia antik kenti aşağıdaki illerin hangisinde yer almaktadır? Değerli arkadaşlarım, Ö S Y M son yıllarda böyle kent e, kavramına takmış durumda. Yani böyle kentleri soruyor, antik kentleri. O yüzden bu antik kentleri e, bilmemiz lazım. O yüzden bu soru oldukça önemli bir sorudur. Stratonikea, Nikea değerli arkadaşlarım hangi ilimizde yer alıyordu? Burada cevabımız Muğla olmuş olacak. Cevabımız B şıkkı.
Bir diğer sorumuza bakalım. Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yapılan kazılarda gökbilimci ve şair Aratos'un anıt mezarının geç-, geçidine ulaşıldığı Soli Pompeiopolis antik kenti hangi ilimizde yer almaktadır? Değerli arkadaşlarım, bu antik kentte nerede yer alıyor? Mersin'de yer alıyor. Soli Pompeiopolis antik kenti Mersin'de yer almaktadır. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi olimpiyat bayrağında yer alan renklerden biri değildir? Sarı renk var, kırmızı renk var, siyah renk var, yeşil renk var. Ancak, e, turuncu renk yer almıyor olimpiyat bayrağında. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Edebiyat tarihimizde ilk edebi roman olma özelliğine sahip İntibah isimli eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, İntibah adlı eser kime ait? Namık Kemal'e ait bir eserdir. İlk edebi romandır. İlk tarihi romanı sorarsa ilk tarihi, tarihi roman nedir? Yine Namık Kemal'e, Namık Kemal'e ait, konuşamadım. Namık Kemal'e ait Cezmi. Cezmi adlı eser ilk tarihi romandır. Yine Namık Kemal'e aittir. Burada cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Geleneksel Türk yağlı güreş turnuvası olan Kırkpınar yağlı, yağlı güreşleri aşağıdaki illerin hangisinde düzenlenmektedir sorusu yöneltildi. Değerli arkadaşlarım, bu, e, çıkmış bir soruydu. Yanlış hatırlamıyorsam kimde çıktıydı? Ya lisans ya da orta öğretimde çık-, çıkmış olması lazım. E, bu soru tekrar niye gelmesin, e, diğer kısımlara? Yani orta öğretime, ön lisansa, lisansa tekrar gelebilecek bir soru tarzıdır. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Kırkpınar yağlı güreşleri nerede düzenleniyor? Edirne'de düzenleniyor değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız B şıkkı Edirne olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'in, Milletler'in resmi dilleri arasında yer almamaktadır? Değerli arkadaşlarım, e, burada, e, çeldirici şık olarak Arapça gibi gözükebilir. Ancak Arapça yer alıyor. İngilizce yer alıyor. Rusça yer alıyor. İspanyolca yer alıyor. Ancak hangi dil yer almıyor? Almanca dili yer almıyor Birleşmiş Milletler'in resmi dilleri arasında. Bir diğer sorumuza bakalım. Mars'ın Kılıcı isimli çizgi romanından uyarlanan karakterin Kartal Tibet tarafından canlandırıldığı bin dokuz yüz altmış dokuz yapımlı Tarkan filminin yönetmeni aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Tarkan filmini hepimiz izlemişizdir. Kartal Tibet canlandırıyor. Değerli arkadaşlarım, bu filmin yönetmeni Tunç Başaran'dır. Cevabımız burada A şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım.
bin dokuz yüz altmış yedi iki bin on yedi yılları arasında yaşamış Cep Herkülü lakabıyla tanınan milli haltercimiz aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru da çıktı, e, K P S S'de. Ama diğer kısımlara dediğim gibi yine çıkabilecek, e, tarzda bir sorudur. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Burada cevabımız ne olacak? Naim Süleymanoğlu olmuş olacak. Kendisi Cep Herkülü, Herkülü olarak tanınan milli haltercimizdir. Bir diğer sorumuza bakalım. İnsanlığa hizmet eden kişilere verilen Nobel ödülleri aşağıdaki alanların hangisinde verilmemektedir? Değerli arkadaşlarım, edebiyat alanında Nobel ödülü vardır, tıp alanında vardır, ekonomi alanında vardır, fizik alanında vardır. Ancak, e, tarih alanında böyle bir ödül söz konusu değildir. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Yani Nobel Tarih Ödülü yok değerli arkadaşlarım. Bir diğer sorumuza bakalım. on üç Nisan bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yamanlar oyununda Emel rolü ilk kez sahneye çıkan ilk Türk Müslüman oyuncu aşağıdakilerden hangisidir sorusunu yönelttik. Değerli arkadaşlarım, Yamanlar oyununda Emel rolü ile ilk kez sahneye çıkan ilk Türk Müslüman oyuncu Afife Jale'dir. Burada cevabımız E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. İnce Mehmet adlı eseriyle tanınan Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk yazarımız aşağıdakilerden hangisidir sorusunu yönelttik. Değerli arkadaşlarım, İnce Mehmet adlı eser kime aitti? Yaşar Kemal'e ait bir eserdir ve Yaşar Kemal ilk kez, e, Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterildi. Değerli arkadaşlarım, ilk Türk yazarımız bu şekilde. E, ancak kazanan kimdir? İlk kez Orhan Kemal olacak değerli arkadaşlarım. Burada bu ikisini karıştırmamamız lazım. İlk kez aday gösterilen Yaşar Kemal, ilk kazanan ise Orhan Kemal'dir. Bunu asla unutmayalım. Bir diğer sorumuza bakalım. Ülkemizde iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında kaçıncı kalkınma planı uygulanmaktadır? Değerli arkadaşlarım, şu an için iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında on birinci kalkınma planı uygulanmaktadır. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Sürüngenler sınıfından olan, belli etmek istedikleri duygulara göre renk değiştirebilen hayvan aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bu hayvanı hepimiz biliyoruz. Kimdir? Bu kalemundur değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Karadeniz'in Zeugması olarak da adlandırılan Hadrianopolis antik kenti hangi ilimizde yer almaktadır? Değerli arkadaşlarım, Hadrianopolis antik kenti nerede yer alıyor? Karabük'te yer alıyor. Dediğim gibi bu soru tarzlarına lütfen dikkat edelim. Hadrianopolis antik kenti Karadeniz'in Zeugması olarak da biliniyor. Bu bilgiyi de unutmayalım. Bir diğer sorumuza bakalım.
Edebiyatımızda ilk psikolojik roman olan Eylül adlı eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, ÖSYM artık yazar eser sormayı çok seviyor. Antik kent sormayı, sormayı çok seviyor, seviyor. Yine konuşamadım. Sporcularla ilgili soru sormayı çok seviyor. O yüzden bu üç soru tarzına lütfen dikkat edelim. İlk psikolojik roman Eylül kime ait değerli arkadaşlarım? Mehmet Rauf'a ait bir eserdir. Burada cevabımız değişik olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Subleks, künde, çırpma, kas kanadı, kilit gibi teknikler aşağıdaki spor dallarından hangisi ile ilgilidir? Değerli arkadaşlarım bunlar e, güreş ile ilgili e, kavramlardır, tekniklerdir. E, künde, çırpma, subleks, kas kanadı, kilit bunlar güreş ile alakalı. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yaklaşık yüz yıl önce kaleme aldığı Le Derviche Nomade, Türkçe karşılığı Aptal adlı bilinmeyen şiiri gün yüzüne çıkan şair aşağıdakilerden hangisidir? Oldukça güncel bir sorudur. Değerli arkadaşlarım her an karşınıza çıkabilir. Değerli arkadaşlarım bu şiir kime ait? Yahya Kemal Beyatlı'ya ait bir eserdir. Hem Türkçe karşılığını bilmemiz lazım hem de değerli arkadaşlarım Fransızca yanlış hatırlamıyorsam karşılığı da Le Derviche Nomade değerli arkadaşlarım. Türkçe karşılığı da Aptal. Bu eser Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde gün yüzüne çıktı. Bu şiir Yahya Kemal Beyatlı'ya aittir. Bir diğer sorumuza bakalım. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Tom Sawyer'ın Macera, Maceraları adlı eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım bu eser kime aitti? Mark Twain'e ait bir eserdir. Burada cevabımız D şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Oxford İngilizce Sözlüğü iki bin yirmi birin kelimesini aşağıdakilerden hangisi olarak belirlemiştir? Değerli arkadaşlarım aşı olarak belirlemiştir. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki ülkelerden hangisi D sekiz olarak da bilinen gelişmekte olan sekiz ülke arasında yer almaz? Bu G sekiz ülkeler arasında değerli arkadaşlarım Bangladeş, Endonezya, Türkiye, Pakistan vardır ancak Kırgızistan yoktur. Burada cevabımız E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'de daimi veto hakkına sahip ülkeler arasında yer almaz?
Değerli arkadaşlarım, e, burada Çin, Amerika, Fransa, İngiltere vardır. Ancak Hollanda burada yoktur değerli arkadaşlarım. E, Recep Tayyip Erdoğan'ın belirttiği dünya beşten büyüktür sözü de bu daimi beş ülkedir değerli arkadaşlarım. beş büyük ülke Çin, Amerika, Fransa, İngiltere. Hollanda yoktur ama. Bir diğer sorumuza bakalım. Avustral, Avusturyalı bir Hristiyanın Mescid-i Mescid-i Aksa'yı kundaklamaya çalışması sonucu kurulan teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, İslam İşbirliği Teşkilatı bu olayın sonucunda kurulmuştur. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruluşu gerçekleştirilen Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, e, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün merkezi İstanbul'dur. Burada cevabımız E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde kuruluşu gerçekleştirilen Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün kısa adı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün kısa adı NATO'dur. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Kuruluş tarihini unutmayalım, bin dokuz yüz kırk dokuz. Bir diğer sorumuza bakalım. Turkuaz suyu ve beyaz kumsallarıyla ziyaretçilerine, ziyaretçilerine görsel bir şölen sunan Türkiye'nin Maldivleri olarak da adlandırılan Salda Gölü hangi ilimizde yer almaktadır? Değerli arkadaşlarım, her ne kadar Türkiye'nin Maldivleri olarak adlandırılsa da şu an için gerçekten çok üzücü bir durumda Salda Gölü. Ee, İnşallah düzelir diyelim. Ee, Salda Gölü'müz nerede yer alıyor? Değerli arkadaşlarım, Burdur'da yer almaktadır. Ee, Salda Gölü Türkiye'nin Maldivleri olarak biliniyor. Bir diğer sorumuza bakalım. İnsanların kırmızı ve beyaz tişörtlerini giyip kendilerine boğaların önüne attığı San Fermin Festivali hangi ülkede düzenlenmektedir? Değerli arkadaşlarım, e, bu boğa e, nerede yer alıyordu? İspanya'da değerli arkadaşlarım. E, bu boğaların önüne attığı bu festival, San Fermin Festivali İspanya'da yer almaktadır. ÖSYM'de bu soru tarzlarını da seviyor bu arada. E, bu festivallere dikkat edelim. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki ülkelerden hangisi başkentiyle aynı isim taşımaktadır? Oldukça ilginç bir soru. Değerli arkadaşlarım, böyle bir e, böyle ülkeler vardır. E, ülke adıyla başkent e, adları aynı olan ülkeler vardır. E, ÖSYM bu tarz soruyu niye sormasın? E, burada cevabımız da Tunus olacak. Tunus'un başkenti Tunus değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım.
Her yıl düzenlenen Cooper's Hill Peynir Yuvarlama Festivali aşağıdaki ülkelerin hangisinde düzenlenmektedir? Değerli arkadaşlarım, bu festival İngiltere'de düzenleniyor. Cooper's Hill Peynir Yuvarlama Festivali İngiltere'de düzenleniyor her yıl. Bir diğer sorumuza bakalım. Silahlara Veda. Çanlar kimin için çalıyor? Yaşlı Adam ve Deniz isimli eserleriyle tanınan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, burada bu eserler kime ait? Ernest Hemingway'e ait eserlerdir bu eserler. Silahlara Veda, Çanlar Kimin için Çalıyor, Yaşlı Adam ve Deniz eserleri. Cevabımız A şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Danışmentler döneminde yapılan Yağıbasan Medresesi aşağıdaki illerin hangisinde yer alır? Değerli arkadaşlarım, bu medrese oldukça önemlidir. Bu medrese nerede yer alıyor? Tokat e, sınırları içerisinde yer alan bir medresedir. Burada cevabımız değişik olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi bir Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri sinema alanında ödülün sahibi olan sinema oyuncusu aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirilen bu ödülde sinema dalında kime verildi? Cüneyt Arkın'a verildi değerli arkadaşlarım. Cevabımız Cüneyt Arkın olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. E, bu sorular çıkabilir arkadaşlar. Bu ödüllere dikkat edelim. Bu ödüller kime verildi? E, sorularımızda yer alacak. Birazdan sinema alanında, edebiyat alanında, diğer alanlarda kimlere verildi? Lütfen bunları bilelim. Bir diğer soru, Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi bir Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri bu sefer edebiyat alanında değerli arkadaşlarım. Edebiyat alanında ödülün sahibi olan yazar değerli arkadaşlarım kimdir? Gürbüz Azak'tır değerli arkadaşlarım. Edebiyat alanında kendisine verildi bu eser. Değerli arkadaşlarım, bir diğer sorumuza bakalım. Mikro, mikroklima iklimi dolayısıyla Doğu'nun Çukurova'sı olarak adlandırılan ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, diğer yerlere nazaran daha alçakta bulunan Iğdır ili değerli arkadaşlarım mikroklima iklime sahiptir ve Doğu'nun Çukurova'sı olarak adlandırılır Iğdır. Cevabımız D şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi bir Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri Vefa Ödülü. Bu sefer de Vefa Ödülü alanında ödülün sahibi olan yazar değerli arkadaşlarım Kemal Tahir'dir. Bu e, bilgiyi de asla unutmayalım. Vefa Ödülü kime verilmiş? Kemal Tahir'e verilmiş. Bir diğer sorumuza bakalım. Japon kağıt katlama sanatına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Japon kağıt katlama sanatına verilen isim origamidir. Cevabımız E şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım.
bin sekiz yüz seksen bir yılında yazdığı Pinokyo'nun Serüvenleri adlı çocuk kitabı ile tanınan İtalyan yazar değerli arkadaşlarım kimdir? Carlo Collodi'dir. Cevabımız burada E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet Hamdi Tanpınar tarafından kaleme alınan Beş Şehir isimli eserde bahsedilen beş şehir arasında hangisi yer almaz? Değerli arkadaşlarım, Konya yer alıyor, Ankara yer alıyor, Erzurum yer alıyor, Bursa yer alıyor. Ancak burada Kayseri yer almıyor değerli arkadaşlar. Burada cevabımız B, B şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşkın ve tutkunun dansı olarak bilinen Arjantin ve Uruguay kökenli dans türü aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, burada Arjantin deyince aklımıza hemen gelir. Arjantin'de ünlü dans türü neydi? Tango'ydu değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Bu tango aşkın ve tutkunun dansı olarak biliniyor. Samba da değerli arkadaşlarım Brezilya. Bu ikisini unutmayalım. Tango Arjantin ve Uruguay, Samba da Brezilya'da değerli arkadaşlarım. Bir diğer sorumuza bakalım. Suç hikayelerinde bir çığır açmış olduğu söylenen karakter Dedektif Sherlock Holmes'un fikir babası olan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Dedektif Sherlock Holmes'un fikir babası olan yazar Arthur Conan Doyle'dır değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız E şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde yapılmış olan yağlı boya manzara çalışması Montmartre'da Gün Batımı adlı tablo aşağıdaki ressamların hangisine aittir? Değerli arkadaşlarım, bunlar artık genel kültür sorularıdır. E, bu soruları Ö S Y M ara ara yokluyor. E, lütfen bunlara dikkat edelim. Değerli arkadaşlarım, e, Montmartre'da Gün Batımı adlı eser kime aittir? Vincent van Gogh'a ait bir eserdir bu eser. Cevabımız D şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. bin dokuz yüz on bir iki bin altı yılları arasında yaşamış Orta Doğu'nun Balzac'ı olarak tanınan bin dokuz yüz seksen sekiz Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Mısırlı yazar aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Orta Doğu'nun Balzac'ı olarak bilinen bu isim kimdir? Necip Mahfuz'dur. Burada cevabımız D şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. bin dokuz yüz on iki yılında İsveç'te kurulan Uluslararası Güreş Federasyonu'nun kısaltılması aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Burada Güreş Federasyonu'nun kısaltılması F I L A'dır değerli arkadaşlarım. F I L A değerli arkadaşlar. Burada cevabımız değişik olacak. FIFA'da futbolla alakalı. Bir diğer sorumuza bakalım. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi bir Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri bu sefer müzik alanında ödülün sahibi olan pin-, e, piyano sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bu isim kimdir? Müzik alanında ödülün sahibi İdil Biret'tir. Burada cevabımız D şıkkı olacak. Bu sanat ödüllerine, kültür ve sanat büyük ödüllerine lütfen dikkat edelim. Hangi alanda hangi isim ödülün sahibi olmuş, bunları bilmemiz lazım bu sene için. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu sefer değerli arkadaşlarım bilim kültür alanında ödülün sahibi olan akademisyeni sorduk. Kimdir bu isim? Teoman Duralı'dır değerli arkadaşlar. Bilim kültür alanında da e, Teoman Duralı bu e, eserin e, ödülün sahibi olmuştur. Bir diğer sorumuza bakalım. bin sekiz yüz yirmi iki bin sekiz yüz doksan beş yılları arasında yaşamış olup Kudüs, e, Kuduz aşısını bulunan Fransız mikrobiyolog aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, Kuduz aşısını bulan kimdir? Louis Pasteur'dür. E, burada cevabımız E şıkkı olacak. Kendisi Fransızdır. Son sorumuza bakalım artık. Isı ve termos reseptörlerini keşiflerinden dolayı David Julius ve Ardem Patapoutian iki bin yirmi bir Nobel ödülünü hangi alanda almıştır? iki bin yirmi bir Nobel ödüllerini de bilmemiz lazım. Değerli arkadaşlarım, David Julius ve Ardem Patapoutian ısı ve termos reseptörlerinin keşiflerinden dolayı bu ödüle sahip olmuştur. Hangi alandadır? Tıp alanındadır. Değerli arkadaşlarım, bu bilgiyi de unutmayalım. Tıp alanında bu ödüle sahip olmuşlardır. Değerli arkadaşlarım, bu videoyu burada bitirelim. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Lütfen diğer videolarımızı izleyelim. Güncel bilgilerle alakalı, diğer tarihle alakalı videolarımızı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.